Evet arkadaşlar, bilgisayarı bağladım monitörü. Şu anda 240 Hz vermekte bu arada. Şöyle bakalım ona da. Görüntü ayarları, gelişmiş ekran ayarları. HDMI ile bağladım. DisplayPort denemedim. Overclock 270 Hz falan filan yapmayı denemedim. 240 Hz vermekte. Ama HDR özelliğini bilmiyorum. Monitörden mi açıyoruz, nasıl yapıyoruz ama ya da hiç kablo mu desteklemiyor. DisplayPort'una mı açılıyor onu da bilmiyorum. Büyük ihtimal DisplayPort'la açılıyordur. Şöyle hemen bir UFO testimizi yapalım. Ölü piksele bakmıştık, ona bakmayacağım. Şöyle test UFO'yu açtık direkt. Evet. Evet, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Gayet olumlu. 240 Hz'e bakın. 120 Hz'de bile UFO net bir şekilde çekiliyor. Videoyu yavaşlatıp da izleyebilirsiniz. Şöyle tek tek gidelim. Şöyle bunu 60 Hz ile karşılaştıralım. Bunu da 1920 değil de 1440 olsun. Slightly stutter değil de perfect olsun. Show FPS, Dota 2. Şöyle yapalım. Evet, yazılar gayet, hatta bu soldan sağa gitsin. Pardon, soldan sağa yani. Sağdan sola diyecektim. Evet, şöyle baktığımız zaman videoyu yavaşlatıp da izleyebilirsiniz. Ben şöyle söyleyeyim. Şöyle koyayım. Bir bakın yukarıya bakın. Yukarıdaki hani ne kadar yavaş okunuyor. Bir de aşağıdaki netliğe, yani böyle görüntü netliğine bakın. Bir de ELMB açalım. ELMB açınca hafif bir ghosting oluyor gibi. Ama yok. Hafif bir ghosting oldu. Ama gerçekten parlaklık düşüyor. Gerçekten ELMB'de şöyle söyleyeyim. Bir dakika, bunu açalım. Bir dakika. Yani netlik 240 Hz sanki böyle çok şey gibi geliyor ya. Şöyle direkt UFO Ghosting'e geçelim arkadaşlar. Evet. Şöyle büyütelim ekranımızı. Evet. Takip edelim. Bakın. UFO çok net. Yani bunu anlatmaya gerek yok. UFO aşırı derecede net gözüküyor. Arkasında hafif bir kameradan belki öyle gözüküyordur. Bilmiyorum ama kamerada arkasında hafif bir şey olduğu gözüküyor. Kamera yakalayamıyor ya da belki bilmiyorum. Ama şöyle yavaş yavaş gittiğimiz zaman kesinlikle kesinlikle söylüyorum. Bakın ghosting yok yani. Hani ELMB açıkken bir de ELMB'yi kapatalım. Hemen öyle bakalım. Şuradan menüsünü de sevdim bu arada. Güzel ama biraz daha kullanışlı olabilir tabii ki.
Overdrive settings'i buradan yapıyoruz. İşte strong, fast, hızlı, yavaş. En düşüğü aldığımız zaman bakın böyle ghosting yok denecek kadar az ama yine biraz bir arkada bir efekt bırakıyor. Üçüncü, üç, ikinci seviyede böyle. İkinci seviyede bu şekilde. 3 en iyisi. 4 de şöyle arkada şey yapıyor yani hani arkasında etrafında izler bırakıyor. 5 zaten direkt şöyle hayaletlenme oluyor. O yüzden 3'te kullanma. Zaten arasında çok büyük de bir fark yok. 3'te de UFO'yu seçebiliyorsunuz. UFO net bir şekilde gözüküyor. 4'te de gözüküyor. 5'te de gözüküyor. Aslında 2'de de gözüküyor. Ama 2 biraz daha şey. 3 en iyisi yani. O yüzden FreeSync var. G-Sync var. Ben açmayacağım ama. Kullanmıyorum. Sevmiyorum FreeSync. Ya input delay yapıyor. Şöyle crosshair özellikleri var. Evet. Açalım mesela bir tane crosshair. Evet, ekranda belirdi. Şöyle ekranın tam ortasında. Kapatalım hemen. Bir dakika. Game Plus Crosshair. Kapattık. Hemen gitti. Overdrive Settings dediğim gibi buradan yapılıyor. FreeSync buradan. ELMB buradan açılıp kapatılıyor. ELMB tekrar açalım. Ghosting şeyinde bakalım. Evet. Bakın görüyorsunuz. Maşallah diyelim. <coughs> Hiçbir şekilde <coughs> ghosting yok. Hatta burada level bilmem ne falan bir ayarları falan da var. Ona da bir bakalım. Onu da kurcalayalım. Neymiş acaba bu? Evet, clarity level diyor. 4. 4 ha. Bu 3'te kalsın yine. Clarity position şöyle ayarlanabiliyor. Ha, öyle olunca olmuyor. Ortada en iyisi. Evet, ELMB'yi kapatalım abi. ELMB'ye de gerek kalmayacak gibi ya. Bu gayet hızlı bir. Crosshair var. Timer var. Zamanlama. Şöyle timer. Stopwatch var. Bu ne bilmiyorum. FPS var. Şöyle yukarıya kaç FPS olduğu çıkıyor. Bu herhalde monitörün değil, monitörün FPS ya büyük ihtimalle. Oyunda da değişik FPS'leri gösterir mi? FPS sayıcı olur mu bilmiyorum. Display Alignment. Bu neymiş? Bunu açalım. Ha, böyle yaptı ekrana. Kapatalım. Kapalı. Game Visual var. Burada modlar var. FPS modunu ben çok sevdim. Sinema modu böyle çok koyulaştırıyor ya. RTS böyle. Baştan başlayalım. Senaryo modu. Hafif ghosting belli oluyor yukarılarda. Racing mod.
Şöyle sinema modu. Daha Blue Track, Mavi Track, RTS RPG, FPS en güzeli. sRGB modu, kararttı ekranı, MOBA modu çok şey yaptı. User mod böyle, ondan da kendimiz ayarlıyoruz. Ben FPS'te kullanacağım. Shadow Boost kapalı. Shadow Boost'u açalım bakalım. Level 1'de böyle. Level 2'de. Aa, Shadow Boost'u açınca bu arada o şeydeki ghosting efekti de azaldı gibi sanki. Bir şöyle şurayı bir kapatalım. Shadow Boost. Ha, ekranı şey yapıyor ama parlaklaştırıyor. Bunu kapalı da kullanalım ya. Gerek yok. Şimdilik gerek yok buna. Dediğim gibi Overdrive 3'te, Image ayarları parlak 90'da. Parlak, pek parlak bir monitör değil. Onu söyleyeyim size. Şu yan tarafta kullandığım monitör gibi yani o da parlak değil. Asus 165 Hz var bende. Onu kullanıyordum. O mesela 400 kandela. Bu kaç kandela? Hemen bakalım. Şöyle. Asus. Bu arada klavyem de Asus. Rog Strix. Şimdi şöyle bir özelliklerinden bakalım direkt. Bir saniye, epey kaç kandelaymış hemen burada gösterir zaten. Evet, 8310 lira. Diğer sitelerde 7900. Gaming Gen'de vardı. Ama ben internetten güvenmiyorum abi. Direkt gidip yani 500, 600, 700, bakın Gaming Gen'de ne kadarmış hemen bakalım. Aa, 7, aa, 100 bin lira aşağıdaymış bu arada. Keşke buradan mı alsaydım acaba? Bilmiyorum. Ama bunu bayağı bir beklerdim ya. 1000 lira zarardayım bakın. 8300 aldım ben kendim. Evet, burada da değerleri yazıyor mu kandela diye. sRGB %130 sRGB değeri var bu arada monitörün. Type-C var. 1 ms GTG, Green to Grey. Aşırı düşük hareket bulanıklığı. Yani 165'ten geçince bakalım, çok farkı da hissetmedim ama 270 Hz diyor. 93 DPI. Ya 350 kandela. Yani şundan biraz daha parlak olacak yani, öyle söyleyebilirim. Şu monitörden. Onu da bağlamadım. Hatta onu da bağlayıp, hatta bir dakika, onu da bağlayıp bir testini ikisini beraber. Onun display ile bağlayacağım bu arada. Bir dakika. Onun display portu var zaten. Üstünde, bir saniye. Şöyle monitörümüzü de bağlayalım hemen. Sağa sola dönebiliyor bu arada.
Bunda 3 tane giriş var. Bunda 2 tane. Evet, ikinci ekranımız da bağlandı bu arada. Bu arada by the way. <clears throat> Evet. Evet, bundan daha parlak bu arada. Şöyle bakarsanız. Tabi bu FPS modunda, bu şey modunda ama bu da bu parlaklığı en sonunda mesela bunun da. Bu şekilde. Yani şöyle söyleyeyim bir dakika. Görüntü ayarları. Şöyle bakalım, 60 yazdı. Bunu 144'e çekelim. Bu 200 265 arası. FPS modunu ben daha çok sevdim ya. Ama şöyle yapıp bunu hemen bir şeye alalım. Sinema moduna alalım. Sinema modunda bakın renkler aynı oldu. Bu da FPS modunda. Evet, şu anda renkler aynı oldu. Bu böyle. Bu da böyle arkadaşlar. Evet. Şöyle bir UFO testi biraz da bundan devam ettirelim. Bakın. 144 bu da iyi. Şimdi şu da iyi yani. Bu 144 Hz olan ViewSonic de iyi ama bunda tabii bir 240 Hz değil. Bir de şu tarafa alalım. Çünkü orada şey oluyor. Evet, şöyle baktığımız zaman sıkıntısız bir şekilde. Hatta bunu bir de bu tarafta açalım. Şöyle yapalım. Burada takılmalar oluyor ama burada bu da iyi. Bu monitör de iyi ama bakarsanız şurada UFO'nun içi net göz seçilmiyor ama burada UFO'nun içine net bir şekilde seçebiliyorum ben. Yani en azından yakından öyle söyleyeyim size. Evet, bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Videoyu yaymayı unutmayın. Ne kadar çok kişiye ulaşırsak o kadar iyidir yani. Hani almak isteyenler hakkında. Ben beğendim. Şimdilik bu oyunları da test yapacağım. Bakalım hayırlısı diyelim. Güle güle. Peace out.